Merhaba arkadaşlar. Şimdi Asel'le ben bakkala gideceğiz. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Asel. Hadi geç bakayım onun altında. Aferin. Hadi koş koş. Hayır oradan değil. Hayır merdivenlerden ineceğiz. Merdivenlerden.
O
Evet merdiven, sen düşersin oradan, tamam mı?
Tamam.
Hadi. İn aşağıya. Hadi. Hadi in aşağı, in aşağıya. Aferin. Hadi koş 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 şimdi. Hadi koş. Dikkat et, tamam mı? Dikkat et. Hadi hadi oraya. Dön oraya. Hadi.
Nerede?
Hadi.
Nereye, nereye, nereye? Sultanım nereye?
Asel. Arabaya gitmeyeceğiz. Gel bak buraya.
Baba yok baba. Hani baba?
Gel.
Baba.
Ha.
Asel gel. Hadi gel buraya gideceğiz. Hadi gel. Evet Asel ve babası şimdi bakkala gidiyor. Hadi gidelim bakkala. Hadi gidelim. Hadi. Hadi Asel. Hadi bakkala gidelim. Evet şimdi bakkalımıza yaklaştık değil mi Asel? Asel nereye gidiyorsun? Kaldırımda hadi. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi bakkala gidelim hadi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Az kaldı, koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet orada araba var, dikkat et tamam mı? Dikkat et tamam mı? Hadi bakkala git. Hadi bakkala git. Dön oradan. Dön dön dön. Hadi bakayım. Dön Aselcim. Ay düştün mü? Düştün mü sen? Hadi bakayım ilerle. Hadi hadi hadi. Koş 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 bak. Orada senin bakkalı varmış. Hadi bakalım. Hadi hadi. Bak burada bakkalın var. Gel seni çıkartayım mı? Evet Asel bakkalına geldi. Bakalım bakalım.
Gel gel.
Geldin mi? Ne alacaksın?
<laughs> Hayır atma.
Başka bir şey alacağım mı? Tamam mı? Ver bakalım. Ay,
Bir de falım sakız aldı.
1.75 yapıyor. Al bakalım bir şey.
Ay ay ay.
Şeker.
Şeker standardı onun ya.
Bunun içine koyalım. Yanlış
Tabii tabii, koy koy, hepsini içine koy.
Böyle.
Getir getir koy.
Tamam, bunu da koy.
Koy. Al bu içine koy.
Çekiyorum şu an. Gel Asel.
Tamam mı?
Hadi tamamsa gidiyoruz hadi.
Sakız bir tane fazla attı.
Şimdi bir tane daha aldım.
Hayır yeter, tamam.
Hadi bakalım.
Hayır yok burada.
Hayır, sen
Yok, yok, dondurma yok, hadi gel gel.
Hayır Asel, sen dondurma yiyemezsin, olmaz. Hasta olursun.
Birlik kalsın abi. Gel buraya gel.
Yok şu an. Asel. Hadi Asel, hadi hadi eve gidelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi eve gidelim. Hadi eve. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Asel. Niye koşmuyorsun? Yapma öyle sakızını. Hadi koş koş koş. 1, 2, 3, koş. Asel bak bir. Asel bak bir. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay yap.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Arkadaşlar
Bay bay arkadaşlar.